Herkese merhabalar, ben Sude. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Biraz çekmeliyim dedim. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi ise hemen fondötenimi şöyle yapıyorum. Bir kapatılar ve sonra concealer kullanacağız. Hemen göz altlarımı da hafif. Doğal günlük makyajım olacak bu yani, klasik. Evet, şöyle. Bence kapandılar. Yani çok güzel. Hani diğer kapatıcılara göre ben beğeniyorum. Daha farklı kapatıcılar denememi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Evet, şimdi bir de fondöten olarak da şunu kullandım. Yeni bak araştırdım. Golden Rose'un yeni çıkmış herhalde. Hem güneş koruması var hem de hyaluronik asit var. Şöyle bir fondöten gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Mükemmel yani. Golden Rose diye bir bakayım deneyeyim dedim. Onu da merak ettim hyaluronik asit olunca. Öyle. Şimdi şöyle şurada ayna var, ona bakıyorum. Evet, bugün bandanalı bir kombin yaptım. <laughs> Böyle kapadım göz altlarımda. Pek göz altı kapatıcı kullanmıyorum. Ben kapatıcı genelde sivilcelerim için falan o tarz şeylerde kullanıyorum. Yine de kullanabilirim. Şöyle. Derslerinden geçtim ama bir tek seçmelilerden kaldım. Gerçekten çok kötü. Ama neyse olsun. İnşallah geçmişimdir diyorum. Öyle. Pastel şu bronzerını kullanıyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle şuraya da. Evet. Yeterli bence. Evet, şimdi başka ne sürüyoruz? Ay, highlighter süreceğiz arkadaşlar. Highlighter, evet. Bunu da Beauty gördüm. Yani gerçekten denemek istedim. Çok güzel parlatıyor. Şöyle. Hemen highlighter'ımızı sürüyoruz. Ben biliyorsunuz ki ben highlighter hastasıyım. Şöyle hemen yaydırıyorum bunu da. Bu deyince tabii ki de highlighter geliyor.
Evet, highlighter'ımızı da sürdük. Parlıyor mu? Bence de parlıyorum. Neyse. Biraz daha highlighter. Highlighter'sız asla. <laughs> Evet. Ve gerçekten yani sıvı olunca daha iyi güzel duruyor. Islak görünüm olduğu için herhalde. Evet. Ay. Şimdi ise göz makyajına geçtik arkadaşlar. Göz makyajına ise ne kullansam? Kahve tonlarında mı kullanayım ki? Yoksa sarı bronz tonlarda mı kullansam ki? Kombinime uysun istiyorum. Böyle koyu bir şeyler istemiyorum. Rahat bir şeyler olsun istiyorum. Ne yapsak ki? Bu farı bulmuştum. Çok mu koyu oldu? Ben başka bir fırça alalım. Biraz da açık bir ton alalım. Başka bir far paleti kullanacağım. Bu Lancome'un bir far farıydı. Gerçekten çok güzel. Uzun süreden beri kullanmıyorum. Burada kalmış onlar. Haberim yok. Ayna, <laughs> ayna diye kullanıyorum. Bir baktım. İçinde siyah bittiğini sanıyorum ben bunun. Varmış. Uzun süre önce kullanmışım. Evet, bence güzel duruyor. Şimdi biraz da şu tarafa sürelim. Burada da olması lazım. <clears throat> Böyle doğal dursun istiyorum. Bence güzel duruyor. Şimdi birazcık daha alacağım. Evet, bence güzel oldu. Şimdi göz kremi kullanacağım. Neredeydi göz kremi? Evet. Diğerini bulamıyorum. Uzun ama bu da işimi görür. Göz kremi. Bir dakika. Şuraya aynamızı açalım.
Bence güzel duruyor. Şimdi diğer tarafı da sürelim. Şimdi kahve yapmak istiyorum. Kış rengi, kış makyajı günlük olduğu için neden olmasın, kahve tonlarında kullanabilirim diye düşündüm. Ondan da sürüyoruz. Bu Wet n Wild'ın bir sabitlemesiydi. Gerçekten güzel yani. Çok doğal duruyor. Hani böyle şey durmuyor. Yapışkanlı bir formülü yok. Doğal. Aşırı. Ama gene de güzel diye düşünüyorum. Evet. Acaba kırmızı mı sürsem ki buna? Sizce ruj olarak. Şimdi maskaramıza geldik. Maskara. Birisi maskarası. Bunu kullanıyorum. Üstüne de Sephora kullanacağım. Çünkü daha volümlü duruyor. Bir de takma kirpik kullanacağız. Ve highlighter'dır bu makyaj malzemesi ürünleri olarak. Şimdi gözlerimi çıkardığını düşünüyorum rengini. Bakın. Olsun. Ben arasında favorim. Öyle. Sonra üstüne de farklı fırçayla düzenleyeyim. Evet, bence de güzel duruyor. Şimdi ise hemen diğerine de, diğer fırçayla da evet. Bu da güzel. Şimdi takma kirpik olarak ise Beyoncé'nin kirpiklerini kullanacağım. Tek tek kullanıyorum. Yoksa bütün mü kullansam? Bütün dediğimde böyle onları kesiyorum. Sadece dip kısımlarını daha volümlü göstersin diye kullanıyorum. Onu mu kullansam ki? Bilemedim şimdi. Bütünleri kullanalım bence. Deneyelim bütünlerden nasıl duracak diye bir deniyoruz hemen. Hemen bir şeyimizi alalım. Evet. Deneyeceğiz sadece bakalım. Volümleri çok mu volümlü duracak? Onun için deniyorum. Oh. <laughs> Sizce? Bence bu. Diğerleri çok ince geliyor. Onlar biraz ağır bir makyaja göre ama olsun, ben yine de seviyorum. Şimdi ise bunlardan yapalım. Yetmezse keseriz. Bir göz daha var.
Çünkü siyah olduğu için yapıştırıcı siyah siyah yapıyor gözlerimin üstlerini ve gerçekten bu sinir bozucu. Ama yine de seviyorum. Bence oldu. Şimdi bir tane daha koyacağız onun yanına. Normalde tekli de kullanıyorum ama bu daha volümlü durduğu için ondan dolayı. Evet. Çok mu kaba durdu? Ay çok mu ağır durdu? Ay bence çok güzel duruyor. Daha volümlü. Çok mu yapay duruyorsun ya? Evet bence güzel. Sizce nasıl? Takma kirpiklerimi de taktık. Şimdi ise ay kırmızı rujumu sürsem. Buna kırmızı çok yakışır. Ama bence çok sırıtır. Onun için normal mi yapsak? Pembe mi sürsek ki? Sizce bir kırmızı mı sürsem ki? Deneyelim. Kırmızı sürelim. İlk önce kullanacağım. Dudaklarımı işaretlemesi için. 3 tane ruj kullanacağım yani ben bunun için. Bir tane de kalıcı bir rujum var. Onu kullanacağım. Şimdi bir tane daha kullanıyoruz. Pastel'in bu Kiss Bronze'larından. Bunlar çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Böyle.
Ay nasıl durdum? Ay acaba pembe mi sürseydim ki? Ay çok mu şey abartı oldum? Neyse. Sabitleyici sıkmayacağım. Çünkü ağır duruyor. Günlük hayatımda da kullanmıyorum. Kombin makyajım da bu. Yani bence çok güzel olurdu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki makyaj videolarında görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. <laughs>